Mümin kimse emin olmalıdır. Eman sahibi olmalıdır. Kimse onun hakkında benim ırzıma, namusuma, benim malıma, mülküme, efendim bundan zarar gelir şeklinde bir endişeye kapılmamalıdır. Mümin emin olmalıdır. Benim arkamdan konuşur, bana iftira atar, benim dedikodumu yapar bu diye hiç kimseden endişe edilmemelidir. El müminu men eminehun nas ala envalihim ve dimaihim. Mümin insanların malları konusunda, kanları konusunda insanların emniyette olduğu kimsedir. Güven duyduğu kimsedir. Asla endişeye kapılmadığı kimsedir. Kıymetli kardeşlerim, bulunduğumuz yerde komşularımız bizden emin olacak. Eşlerimiz bizden emin olacak. Çocuklarımız bizden emin olacak. Anne babalarımız bizden, akrabalarımız bizden emin olacak. Bu adildir. Asla mal paylaşımında bir eksiklik, bir adaletsizlik yaptığına şahitlik edemezsin. Bu adildir, düzgün bir tüccardır. Alıp verdiğinde asla aldattığı, hile yaptığına şahit olamazsın. Bakın diyor ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, vallahi la yu'min, vallahi la yu'min, vallahi iman etmiş olmaz, vallahi iman etmiş olmaz diye uyarıyor. Diyorlar ki kim ya Resulallah, kim iman etmiş olamaz? Buyuruyor ki men la ye'menu caruh bevaikah. Komşusu kötülüklerinden emin olmayan, güvende olmayan bir kimse vallahi iman etmiş olmaz diyor. Komşusu bunun kötülüğünden emin olmadığı sürece sizden biriniz gerçekten iman etmiş olamazsınız diyor. Dolayısıyla peygamberlerin emin, emanet vasfından biz de hayatımıza emanet taşıyacağız. Emin olacağız onlar gibi.